Merhaba arkadaşlar. Bir eğitim serisi videolarımız olacak. Temel etek kalıplarıyla başlayacağız. Giysi kalıpları yapacağız ve giysi kalıplarının üzerinde genelde bayan giysi kalıpları üzerinde bir takım eğitim videolarımız olacak. Bu videolara en basit etekle başladık. Bir önceki videoda nasıl ölçü alacağımızı manken üzerinden ya da kişi üzerinden gördük. Bir takım sadece bu etek için kullanacağız olmazsa olmaz ölçülerimiz, belimiz, basenimiz, basen düşüklüğümüz, biliyorsunuz ikisi arasındaki uzunluk farkı ve boy. Boylar arkadaşlar temel beden alıyorsam 55-60 her zaman kullandığım bir yöntem. Siz de böyle kullanabilirsiniz. Defteriniz veya kağıdınız el verdiği miktarda. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sıfır noktası belirledik kendimize defterimizin sağ köşesinde. Sıfır noktasından aşağıya aşağıya başlangıç olarak basen düşüklüğü arkadaşlar 19 santimi işaretliyoruz ve bu işaretlediğimiz yere basen yazıyoruz. Basenimizi işaretledik. Birinci çizgiye bel hattı dedik. Arkadaşlar ikinciye basen dedik. Üçüncüye boy dedik. Demek ki 3 tane yatay çizgimiz oldu arkadaşlar. Bu 3 tane çizgiye bir dikdörtgen kapatacağız. Dikdörtgeni basenimizin en geniş yeriyle kapatıyoruz. Neydi bizim basen ölçümüz? Kalıbımız 1/2 yarım kalıp çalışıyoruz. Basen ölçümüzün yarısını aldık arkadaşlar. Hiç bolluk vermiyoruz. Temel etek kalıbı 49 santim, 1/2'de 49 santimi işaretliyoruz ve kutumuzu 49 santimde kapatıyoruz. Hemen aldık, işaretledik, gittik, yerimizi gördük. 49 santimi gördük ve 49 santimde her yere dik açı olacak şekilde, dik açılar bizim için çok önemli. Aynı zamanda düz iplik olacak bize dik açılar. Böylece bir kutu kapattık arkadaşlar. Artık bu kutunun burası ön ortası, kalıbımız burada, arkası arka ortası, eteğimizin arka ortası. Ne yaptık? Bir arka ortadan diğer ön ortaya bir kalıp elde edeceğiz. Ne yapacağız? Şimdi bu kutuyu kapattıktan sonra arkadaşlar hemen kendimize yan dikiş yapacağız. Yan dikişimiz kutunun basenin 1/2'si. Basenin 1/2'sini alıyoruz. Bunu başka bir yerde değiştireceğiz. Zamanı geldiğinde göstereceğim. Aldık basenimizin 1/2'sini. 1/2 basende hemen kendimize bir çizgi oluşturacağız. Ne olur ne olmaz kontrol ediyorum çizgimi. 12. Evet.
Evet. Hemen aldığım noktaya hemen bir dik açı oluşturuyorum. Dik açıyı yine aşağıya ve yukarıya cetvelimi hiç bozmadan bu oluşturduğum çizgiye yan dikiş diyorum. Şimdi burada ne yaptım? Basenimi belirledim. Şimdi de belimi belirleyeceğim. Belimle basenimin arasındaki farkı ölçeceğim. Yarım beden çalıştığım için yarım ölçülerin arasındaki farkı ölçeceğim. Basenim 49'muş, belim 37. İkisinin arasındaki fark arkadaşlar 12. 12'yi yazıyorum buraya. Benim şimdi 12 santim dağıtılacak pens ölçüm var. Bunu ne yapıyorum? Kendime göre bir sistematiğim var. Bunu hiç bozmayın. Sürekli kullanabilirsiniz. Son derece elverişli. Yan dikiş doldurduğum yan dikişten yukarıya 1 santim çıkıyorum. Hafifçe bir çizgi bırakıyorum ve yazıyorum. 1 santim. Çıktığım bu yan çizgilerden arkadaşlar 12 santimin 7 santimini buraya paylaştırıyorum. Yani var olan çizgiden sağına ve soluna 3,5, 3,5. Unutmayın, çıktığım çizginin üzerinde 3,5. Hemen oluşturdum. Buraya notlarımı aldım. Arkadaşlar tamamı 7. Alıyorum hemen güzelce cetvelimi. Basenimin üstündeki çizgide birleşecek şekilde bir yuvarlak pens oluşturuyorum. Kavisli bir pens oluşturuyorum. Buraya unutmayalım. Diğer penslerim kavisli değil. Buraya aldım. Hemen bir kavisli bir pens oluşturdum. Artık adı yan dikiş ve ikisinin toplamı 7. Yani ben belimin arasındaki 12'lik farktan 7'yi kullandım. Geriye 5 kaldı. 5'i ne yapıyorum arkadaşlar? Az olan sayıyı öne pens, çok olan sayıyı arkaya pens veriyorum. Neden? Çünkü uzunluk farklarını şimdi göreceğiz. Arka ortadan aşağıya arkadaşlar 1 santim iniyorum ve bir bel çizgisi oluşturuyorum. 1 santim. İşaretledim ve indim. Artık arkadaki bel hattım gördüğünüz gibi kavisli olarak oluştu. Arka basenimin 1/2'sini buluyorum. Arka basenin 1/2'si. Hemen oraya bir dik açı oluşturuyorum. Noktalı. Ve bunun üzerinde arka pens uzunluğunu belirliyorum. Arkadaşlar basen hattımın mutlaka üzerinde olacak. En az 4-5 santim. Ortalama hep 14 santim kullanıyoruz. Sizin için de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntısı yok. Arka pens uzunluğu 14 santim. Şimdi arkaya 14 santim pens uzunluğu verdim. Şimdi öne de bir pens uzunluğu vereceğim ve derinliklerini buna göre dağıtmanızı lütfen rica edeceğim. Arkaya da çıktığım bu 1 santimlik yerden bir ön kavis oluşturuyorum. Ön belime.
Gördüğünüz gibi ön belimin ortalarında bitirdim bu kavisi. Ve arka oluşturduğum pensin ucundan arkadaşlar öne doğru 8 santim gidiyorum. Ve oluşturduğum 8 santimde bir dik açı oluşturuyorum. Basen çizgisine bir dik açı. Ve burada pensimin uzunluğunu 8 ya da 10 olacak şekilde yapıyorum. 8 veya 10. Boyu kısaysa 8, ortalamaysa 9 ya da 10. Biz ortalama alalım, 9 alalım. 9, 10 her ikisini de alabilirsiniz arkadaşlar. Aldım. Şimdi diyorum ki bu pensin boyu 9, 19 santim, bu pensin boyu 14 santim. Kısa olan pense 2 santim, geriye 5 santim kalmıştı biliyorsunuz farkım. Kısa olan pense 2 santim veriyorum, uzun olan pense 3 santim veriyorum. Hemen işaretliyorum sağa sola 1 santimimi ve ön pensimi yapıyorum. Neden böyle dağıttım? Çünkü pens boylarına göre dağıtıyorum. Pens boyu kısaysa aradaki mesafe dar, pens boyu uzunsa aradaki mesafe uzun. Hemen 3,5 3 santimi buraya işaretliyorum. Boyu 14 santim oldu arka pensimin. Çiziyorum. Pensin tamamı 3 santim. Burada pensin tamamı 2. Burada 7. Ne yaptı? Aradaki fark, belimle arasındaki fark 12 idi arkadaşlar. 7 burada, 3 burada 10, 2 burada 12. Orantılı bir şekilde dağıttım. Derin olan yer kavisin yüksek olduğu yer yan dikişim. Pensin uzun olduğu yer arka. Kalan 3 santimi arkaya verdim. Pens kısa önde, oraya da 2 santimi verdim. Böylelikle pens dağılımını yaptım ve benim arkadaşlar temel etek kalıbım oluştu. Son derece kolay. Bittiyse, evetse hemen netleştiriyorum. Çizgilerimi daha baskın hale getiriyorum ve yardımcı çizgilerden ayırıyorum. Birkaç tane temel etek kalıbı oluşturacağız. Ölçü farklarının nasıl geldiğini ve pens paylarının nasıl dağıldığını, nasıl etkilediğini göreceksiniz. Arkadaşlar son olarak arka penste görüyorsunuz bir bacak boyları var. Pensin uzun olan yerini ölçüp kısa olan yerle eşitleyip kendime burada pens bacakları eşitle menüsünü gerçekleştiriyorum. Bilgisayar kullanıyorsanız bunlar otomatikman pens bacaklarını eşitle dediğinizde pens bacaklarını birbirlerine eşitlerler. Eğimli bir hattın üzerinde aldıysanız. Burası ne oldu benim artık yan dikişim, ön ortası, arka ortası, burası kalıbımın arkası. Aldığım ölçüler 40 beden, burası kalıbımın önü ve 40 beden.
Unutmuyorum, kodluyorum. Böylelikle benim birinci temel etek kalıbım oluştu arkadaşlar. Bundan sonra model uygulamalarımı bu etek üzerinden yapacağım. Ne demek bu baz etek? Alttaki bana bir veri, bana bir rehber oluşturacak ve bu rehberin eşliğinde ben bunun üzerine yeni modeller gerçekleştireceğim.